Peki obezite hastaları kilo verebiliyor mu?
Çünkü günümüzün problemi maalesef.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Bugün değerli konuğum, değerli partnerim.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Dönüyorum hemen.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, doçent doktor Murat Baki Yıldırım, obezite ve metabolik cerrahsınız ya hocam hani.
Evet.
Ee, biz konuklarımızı ağırlıyoruz. Tabii bu bölümle de ilgili sormak istediğimiz çok şey var. O yüzden e, hem partnerimiz, evet.
Hı hı. Biraz fazla soru geliyor obezite ile alakalı. Çünkü günümüzün problemi maalesef.
O yüzden hemen soralım aslında, başlayalım. Obezite nedir?
Hı hı. Obezite aslında çok kaba bir tabirle, yani Dünya Sağlık Örgütü bir kişide olması gerektiğinden fazla yağ olması.
Hı.
Burada dikkat etmek gereken şey, obezite ile morbid obezite birbirinden farklı kavramlar. Morbid obezite dediğimiz zaman artık bu yağ kişide hastalığa neden olmaya başlamış. Tansiyon, şeker, kalp, akciğer hastalıklarına, böbrek rahatsızlıklarına neden olmaya başlamış. Bunu nasıl anlıyoruz? Kabaca bir hesabımız var. Kilomuzu boyumuzun karesine bölüyoruz. Eğer bu kırkın üzerindeyse artık morbid obezite sınırına gelmişiz demektir.
Hmm. Peki obezite e, hastaları kilo verebiliyor mu?
Obezite hastaları kilo verebilir ama kilo vermek yeterli gelmiyor. Bir insan diyet yaparak on beş yirmi kilo verebilir. Hatta bazen otuz kırk kilo bile verebilir. Ama obezitede yaşadığımız sıkıntı şu, bu hastalar verdikleri kiloyu hızla geri alıyorlar.
Hmm.
Yani veriyorlar gayet güzel bir on beş yirmi kilo. Daha sonra hayatlarında bir değişiklik oluyor. Hormonal değişiklik oluyor. Belki ruh hali değişikliği oluyor, yaşam değişikliği oluyor, iş değişikliği oluyor. Hızlıca geri alıyorlar. Bu normal insanlardan farkı bu.
Peki hangi uzmanlık dalı ilgileniyor obeziteyle?
Obezite ile aslında birçok uzmanlık dalı ilgileniyor. Diyetisyenler ilgileniyor, genel cerrahlar ilgileniyor, endokrinoloji uzmanları ilgileniyor. Hatta psikiyatristler bile obeziteyle ilgilenebiliyorlar. Çünkü psikolojik temelleri olabiliyor.
Psikolojik olabiliyor.
Zaten en mantıklısı da bunların hepsinin birden ilgilenmesi. Yani sadece tek bir kişi değil, bunların bir heyet halinde ilgilenmesi.
Mide botoksundan bahsedelim hocam. Ne diyorsunuz?
Mide botoksu çok popülerleşti bir dönem ama ya yapılan çalışmalarda mide botoksunun obezite tedavisi açısından belirgin bir etkinliği yok. Kişi obezite, mide botoksu yaptırdığı zaman işte biraz kilo veriyor, daha sonrasında geri alıyor.
Alıyor.
Şu an için obezitenin önerilen tedavileri arasında gösterilmemekte.
Mide balonu?
Mide balonu botoksa göre biraz daha masum. Bu mide botoksu da mide balonu da e, kullanılabiliyor. Ben kendim kullanmıyorum hastalarımda ama kullanan arkadaşlar var. Bunlar kişiye geçici kilo ver, verdiriyorlar. Çünkü olayın temeline inmiyor. Olayın temelinde burada kişinin fazla yemek tüketmesi var. Siz botoksla midenin çalışmasını durdurabilirsiniz bir dönem. Sonrasında mide çalışmaya başlayınca geri kilo alıyor. Aynı şekilde keza balonla midenin içerisini dolduruyorsunuz. Mide geri o balonu çıkartmak zorundasınız belli bir süre sonra. Kişi yeme alışkanlıklarını değiştirmediği sürece bu e, geri kilosunu alacaktır. Biz obezite cerrahisinde biraz önce bahsettik ya, multidisipliner, çoklu çalışmamızın sebebi bu. Yani kişinin bir psikolojik yeme bozukluğu varsa, kişinin bir hormonal bozukluğu varsa, endokrin bozukluğu varsa siz cerrahi yapsanız dahi bu hasta kilo vermeyecek demektir. Biz mesela cerrahi yapacağımız hastaların hepsine öncesinde mutlaka hem endokrinoloji hem diyetisyen hem psikiyatri mutlaka görüyor hastalarımızı. Evet, bu hasta artık obezite cerrahisine uygundur dedikten sonra obezite cerrahisi yapıyoruz.
Peki cerrahi tedavi seçenekleri?
Cerrahi seçe, te, tedavi seçeneklerinde iki ana akım var. Biri alımı kısıtlayıcı, yani halk arasında bilinen tüp mide.
Evet.
Mideyi küçültüyorsunuz, kişi yemek yiyemiyor. Bir de emilimi azaltıcı tedaviler var. Bunda da hastanın hem midesini küçültüyorsunuz hem de bağırsağını kısaltıyorsunuz. Bunu daha çok süper obez dediğimiz çok yüksek kilolu hastalarda veyahut da metabolik cerrahi gereken şeker hastalarında uygulanıyor ama gitgide e, akım şeye doğru. Önce tüp mide ameliyatı yapalım. Eğer kişi bundan fayda göremezse revizyon ameliyatıyla gastrik bypass'a geçelime doğru gidiyor.
Hmm.
Ama tabii ki burada gene söylüyorum, orada heyetin karar vermesi lazım. Her hasta bazında özel karar vermek lazım.
Peki tüp mide ameliyatı tehlikeli mi?
Yani tehlikesiz ameliyat yok.
Yok.
Yani en basit bir ameliyat bile tehlikeli olabilir. Burada dikkat etmek gereken nokta şu. Bu ameliyat gerekli mi gereksiz mi? O yani kar zarar oranı.
O önemli.
Çünkü obezitenin getireceği zararlardan daha çok zarar göreceksiniz. Cerrahi riski göze almanız lazım. Bana şimdi geliyor bazen genç kızlar. yirmi yaşında bir kız. Hocam benim on beş kilo fazlam var. Ben işte bana tüp mide ameliyatı yapın da hani zayıflayayım. Bu gereksiz bir ameliyat.
Evet.
Yapılmaması gereken bir ameliyat. Çünkü yapacağımız ameliyat basit bir ameliyat değil. Mideyi boydan boya tamamen kesip zımbalarla dikiyoruz. <laughs> Yüzde <laughs> artık biz çok alıştığımız için şey geliyor.
Ah, söyleyince bile çok fena oldu. Ay evet hocam.
Yüzde seksen beşini alıyoruz midenin. Bu riskli bir ameliyat ama obez olarak kalmak bazen daha riskli olabiliyor. O yüzden ameliyatı tercih ediyoruz.
Cerrahi tek seçenek mi?
Cerrahi tek seçenek değil. Cerrahiye gelene kadar birçok seçenek var. İlk başta yaşam biçiminin değiştirilmesi, yeme alışkanlıklarının değiştirilmesi var. Mutlaka ben bana gelen hastaların belli bir süre diyetisyen kontrolünde diyet yapıp biraz kilo vermiş olabilmesini istiyorum. Eğer bunu yapmamışsa hasta diyetisyene yönlendiriyorum. Sen diyorum git ilk başta bir diyetini yap, şey yap. Eğer diyetisyen de Başarılı olamadı. Endokrin uzmanı mutlaka bir medikal tedavi, ilaç tedavisi uygulasın. İlaç tedavisiyle çözebiliyorsa onunla çözsün veyahut da altında başka bir hormonal hastalık varsa onunla çözülsün. Aslında bizim cerrahi tedavi seçeneği son seçenek. Ama maalesef zorunda kaldıysak da yapıyoruz ve başarılı sonuçlar elde ediyoruz.
Peki buradan son olarak sorum, obezite hastalarına aslında sorum değil, mesajınız nedir?
Şimdi obezite bir halk sağlığı problemi, bir beslenme problemi. O yüzden mutlaka obeziteden korunmak için çocuk yaşlardan itibaren yemenin düzenli olması lazım. E, zaten baktığımızda ailenin yeme düzeni bozuksa o çocuk kilo alıyor. İşte gece yemekleri, aşırı karbonhidrat tüketimi, dengesiz tatlı tüketimi, sıvı tatlı tüketimi, işte bu meşrubatlar, şekerli meşrubatlar, hazır şeyler falan, çikolata fazla tüketimi maalesef bunların çok fazla obeziteye neden oluyor. O yüzden çocuk yaştan itibaren çocuklarımızı düzgün yetiştirmemiz gerekiyor.
Doğru.
Kaliteli besinlerle beslememiz gerekiyor imkanımızın olduğunca. Ve mutlaka sporu hayatımıza sokmamız gerekiyor. Günlük en az yarım saat spor yapmamız lazım.
Kesinlikle.
Bu spordan kastım illa işte spor salonuna gidin, halter kaldırın anlamında değil. Hızlı, tempolu, sanki bir yere geç kalmış gibi jogging dediğimiz yürüyüşlerle yarım saat yürüyüş yapsanız obeziteden büyük ihtimalle korunacaksınız zaten.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yeni bölümlerde partnerim olarak yine görüşmek üzere.
Buradayız zaten.
<laughs> Beraberiz.
<laughs> Beraberiz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.